Bu korkunç olayı görenleriniz vardır. Motorcu çocuk iyi ki dövdü, hak ettiler diyenler var ancak yorumlarda çoğu kişinin vardığı bu sonuç çocuğu gerçekten hukuken suçsuz yapar mı? Bir motorcu kız ile arabadaki çift arasında yaşanan gerginlik sonucunda arabadaki adamın motorcu kız üzerinde daha hakim olduğu bir arbede yaşanıyor. Olaydan sonra motorcu kızın erkek arkadaşı arabadaki adamı darp ediyor. Genel olarak karıştırılan şey meşru müdafaa ve haksız tahrik. Eğer motorcu çocuk kız arkadaşına şiddet uygulandığı anda onu korumak amacıyla ve ölçülü bir şekilde müdahalede bulunsaydı bu fiil hukuka uygun hale gelecekti, yani suç oluşmayacaktı. Bu çocuk ceza almayacaktı demek. Ancak bu fiil belli bir süre sonra, belki de çocuk arabayı takip edip ulaştıktan sonra uygulandığı için haksız tahrik gündeme gelebilir. Yani suç oluşmuş olacak ve haksız tahrik ceza indiriminden yararlanılabilecek. Yapılan yorumlarda birçok etik değerlendirme var. Ancak ben olayın tamamını izleyemeyeceğiniz için bir yorum yapmaktan çekinerek genel bir yorum olarak şiddetin her türlüsünü kınadığımı belirtmek isterim. Her iki olay olurken de arkadan çocuk ağlama sesinin gelmesi düşünmemiz gereken çok önemli bir nokta. Muhakeme sonucunda kime hak verirsek verelim, ihkak-ı hak yani kendi adaletini sağlama yasağını esnetmenin tehlikeli olduğunu kabul etmeliyiz. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Görüşmek üzere.